Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bu videoda sizlere Alize Puffy ile örgü yaptığımız sırada ipimiz bitti. Peki nasıl bağlayacağız? Onu göstermek istiyorum. Bakın burada ipimiz bitti. Hemen diğer ipi şöyle alıyorum. Bağlayacağımız ip. Ortayı çıtlatıyorum. İlmeği açıyorum. İki ipimde de aynı uzunlukta iplerim oldu. Bakın bunları böyle bağlayacağım ama nasıl? Aradaki boşluk bu kadar olacak. Yani diğer ilmeklerimizin arasındaki boşluk ne kadarsa bu attığımız düğümdeki boşluk da aynı olacak. Hemen bağlayalım. Şöyle bağladım sıkıca. Hemen göstermek istiyorum. Bakın. Aynı. Ve örgümüzü yapacağız. Arkada bu ipleri örgünün arasında tığ ile kaybedeceğiz. Şimdi devam edelim. Örelim. Hemen ipi şöyle arkaya alıyorum. Örmeye devam edelim. Bakın iplerimiz burada. Hemen bunu şöyle aralarda ördürerek kaybedeceğiz. Daha sonra iki ucunu birleştirip böyle dikebilirsiniz. Daha emin olmak için. İşte bu kadar. Evet, ipimizi de böyle bağlıyoruz ve örgümüze devam ediyoruz. Bu videoda bu kadar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.